Merhaba arkadaş. Bugün sizlerle birlikte Kızgın Kuşlar oynuyoruz. Ben bu oyunu biraz oynamıştım. Bu sefer boss'a kadar geldim. Şimdi bu sefer bu adamı bu bu buna tek atar. Atamadı mı? Sonra bu atar. Sonra sen atarsın. Bu patlıyor arkadaş. Git. <laughs> Portalın hala hala yıkmaya yıkmaya çalışıyor. Arkadaşlar bitti. Boss'u yendik. Dediğimize göre arkadaşlar yeni boss geldi. Görüşürüz.